Aa, annem aldıkları
Abinizin de Tunahan. Evet. Başlayalım.
Bekle.
Aman aman. Ayşe ve koca uyuyor. Ayşe yani koca ile Pepe uyuyor. Oo güzel Pepe. Ya bu çok tatlı ya. Ben alacağım bunu. Hadi uyan tatlış. Ay. Adın ne senin? Ay ay. Korkma korkma. Ay, neden korkmayayım ki? Ben sen şu koltuğa otur. Şimdi görünmez televizyonum ya. Ay ben ne diyorum ya? Hayal gücüm çok büyük benim. Şu, şöyle seveyim sen. Çok güzelsin. Çok tatlısın bir de. Şu yüze bak şu yüze. Ama kıyafetin çok şık. Bana bak, bana bak, bana bak, sana bak. Ay, benim, benim hiç böyle modam yok mu ya? Böyle giymişim böyle kapalı. Kapalı olmuşum böyle.
Ve şu an bütün aldıkları yer. Bakın bir tane arabamız var. İlk arabamız. Şu an bakın ikinci arabamız Lamborghini. İtfaiye arabası birinci. İkinci Lamborghini. Biri böyle lüks bir araba. Diğeri de aynı şekilde. Adlarını bilmiyorum bazılarını. Ama bazılarını biliyorum. Burada lüks arabamız var. Bir tane de böyle bir arabamız var. Bu kadar çok. Bir tane daha araba almak istiyorum ben. O araba da burada. Arkadaşlar en sona koyuyorum ama burada en lüks tabii ki de Lamborghini.
En sonuncu benim en sevdiğim araba.
Ar-
Arkadaşlar şu an çok mutluyum.
Oo, saklambaç oynayalım mı?
Oynayalım Pepe say.
Hmm, biz de oynayabilir miyiz? Tabii ki de oynayabilirsiniz.
Tabii ki de oynayabilirsiniz.
Hadi say, başla. Sen say, say, o sayacak.
Kim say?
Sen başla.
Bir, iki.
Git.
Tamam şöyle nereseyim şöyle. Tam şuraya şeyim.
Bu arada arkadaşlar tam gösteremeyeceğiz burada orayı. Başka bir şey.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Evet. Cemre. Hepsini bir yerleştiremiyor.
on bir, on iki, On üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam.
Önüm, arkam, sağım, solum, sabahı saklanmaya getir. Nerede bunlar acaba? Şuraya saklanmış olabilirler.
Evet arkadaşlar. Bakalım neredeler? Ha şuraya bakalım.
Ay nerede? Şuraya şuraya bakalım. Burada bir şey yok gibi ya. Hmm. Yok. Aa, burada birisi var.
Ya nasıl buldun beni ya?
Hemen sobelemem gerekiyor. Aa, koş koş koş.
Sobe.
Ama ama sen koşturmadın ya.
<laughs>
Sevmiyorum seni.
Demin.
Şaka seviyorum.
Ben burada bekliyorum.
Ya burada birisi var kesin ya. Ya.
He.
Çekil, çekil. Ya. Yok mu?
Haydi.
Yok mu? Ya. Biri var.
Ben burada bekliyorum diyorum ana. Hangi büyük?
Kaldıklar çık çık.
Ya kaldırmıyor, aklına gelmiyor.
Ya burada. Ya nerede ya bunlar ya? Hayalmiş ya. Orada bir şey yok. Kesin burada birisi var. Daha hiç kimseyi bulamadım. Bulamıyor.
İşte bakar.
Aa Pepe.
İşte bakıyor.
Oo. Ama Tuna.
Tabii. <laughs>
Ama Pepe oynamıyorum. Seni hiçbirinizi de sevmiyorum.
Bulamıyorsun ki. <laughs> Ben şuraya oturayım. Bu arada göstereyim, hiçbir şey yok altında. Allah.
Ay ben şunu kaldırsana Pepe.
Kaldırdım.
Pepe yine kaldır.
Sobe.
Ama oynamıyorum ben. Bak Pepe seni, o şapkalı çocuk seni ve o sarı saçlı kız seni hiç sevmiyorum.
Yeah.
Hı. Nerede bu koca ayı? Şaka seviyorum.
Bir de Lamborghini'ye bindi şu an. Bulamıyor.
Nerede bu koca ayı ya?
Bu arada Lamborghini yüzünü geçiyor.
Ama koca ayı.
Hmm. <laughs> Şimdi yine hiç kimseyi sobeleyemedim. Say.
Ya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, on yedi, on sekiz, bakayım şöyle.
Bekle. Bu hayır.
Tamam kocayı.
Bu arada, bu arada bulamayacak.
Dokuz, tamam. On dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Bir tanesini bulacak. Bozulmuş burası. Bu, bura kapanmış.
otuz, önüm.
Arkadaşlar.
Arkam sağım solum.
Çöktü burası.
Ne? Kim saklandı oraya?
Ben ben Hayır.
Pepe mi? O şapkalı çocuk.
Ee, ben Ahmet.
Ahmet.
Ah.
Ela orada mı?
Hayır.
Ahmet seni sobeledim sobe.
Ah. Hayır. Bırak oyunu.
Aa, o tıkansaymış tıkandı işte. Seni kurtaracağız ama.
Gideceğim alacağım.
Kocayı al şunu. Tamam.
Bekle iki dakika.
Ne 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 ne.
Sobe.
Ya ama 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 ama.
Sobe.
Ya,
Bir kişi kaldı.
seni sobelemiştim Ahmet.
Git sen. Bak ya gitmiş bir şey.
Nerede bu? Bu. Aman sobe.
Hayır. Lütfen çok hızlı götürüyor.
Uy, şimdi sen sayacaksın.
Tamam.
Şöyle. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, tamam, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ben oynatacağım onu. Hemen neredeler bakalım.
Tam direkt oraya bak ya.
Eh, şunları çıkartalım. Burada kim var? Burada yok. Burada kim var?
Oraya bakabiliyor. Sobe!
Hayır, oraya fırlamıyor. Hmm. Maya.
Ama ama oynamıyorum, ben oynamıyorum, oynamıyorum, oynamıyorum.
Tabii. Maşa haksızlık yap. Burada kim? Bebe, senden daha hızlıyım ben. He. Gör bakalım kim daha hızlıymış. Tabii.
Ne?
Hadi bay bay. Yine sobe. Koca nerede sorabilir miyim? Hey, koca uyumuş kalmış. Aramışlar onu bulamamışlar orada. Evde parçalandı yalnız. Buradan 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 buradan. Buradan. Burada. Ha, ha burada olabilir mi? Ee, giremiyorum ben buradan. Ha burada yok. Sobe. Aa, aa. Dur.
Kaç dakika?
Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar da bay bay.